Merhaba güzel ruhlar. yirminci yüzyılın sonlarına kadar Tumo son derece gizli bir ders olarak sınıflandırılmış ve Tibet'teki lamaların çevresi dışında sıkı bir şekilde gizli tutulmuştur. Tumo, mucizevi enerji ateşi anlamına gelir. Bazı Tummo öğretmenleri bu tekniğin ateş üfleme tekniği ve güçlü öz savunma bilimiyle bağlantılı olduğunu düşünür. Sistem herhangi bir sembol içermez. Ancak sembol kullanmak istenirse reiki sembolleri ya da Tumo sembolleri kullanılabilir. Bu reiki türü tüm çakraların ve nadilerin temizlenmesinde, vücudun sıcak ve soğuk havaya karşı dayanıklılığını artırmada oldukça etkilidir. Bu sistem ruhsal dönüşüm ve şifa çalışmalarıyla ilgilenenler için etkili ve güçlü bir enerji aracıdır. Etkileri, evrensel şaktiyi ve bedendeki şaktiyi aktive eder, Tumo ateşini aktive eder, kundalini gücünü aktive eder, bedendeki yin-yang sistemini aktive eder, reiki enerji kaynağını aktive eder, beyin epifiz ve hipofiz bezlerini aktive ederek odaklanma gücünü artırır. Vücutta yetmiş iki bin nadiyi açar ve aktive eder.